Ziraat Fakültesi Aksu Çiftliği'nde ilk defa drone herbisit uygulaması gerçekleştirildi. Herbisit yani yabancı ot ilacının uygulanma anına Akdeniz Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Cengiz Toker, Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Erkan, akademisyenler ve çok sayıda öğrenci eşlik etti. Yabancı otlar Aksu Çiftliği'nin ana ürünü olan buğday üretimini olumsuz yönde etkiliyor.
Buğday üretiminde karlılığı olumsuz etkileyen en önemli faktörlerden birisi de yabancı otlar. Ve bu yabancı ot kontrolü için genellikle biz herbisit adını verdiğimiz ot ilaçlarını kullanıyoruz.
Genellikle traktörle yapılan geleneksel ilaçlama her zaman yeterli olmuyor.
Bu ot ilaçlarının uygulanması genellikle traktörle yapılıyor. Ancak traktörle yapılan uygulamalarda özellikle bitkinin gelişimi olumsuz etkilenebiliyor. Zaman bakımından da sıkıntılar yaratabiliyor. Ayrıca burada belirli dönemlerde arazinin uygun olmaması, yağışlar nedeniyle de traktörle araziye girmek mümkün olmuyor. Bu durumda da ilaçlamanın zamanı geçmiş olabiliyor ve burada ilaçlama yapsanız bile etkinliği azalabiliyor.
Drone ilaçlamanın pek çok avantajı var.
Drone'la hiç araziye girmeden biz ilaçlama yapabiliyoruz ve bu sayede de hem zamanlama açısından en iyi zamanı belirleyebiliyoruz hem de özellikle bu yabancı otların yoğunluğunu spektral kameralarla belirleyerek nerede ot yoğunluğu fazla ise daha fazla oralara ilaçlama yaparak aynı zamanda karlılığı da artırma yolunda önemli çalışmalar yapabiliyoruz.
Arazinin bir kısmı drone'la, diğer kısmı ise traktörle ilaçlandı. Bu sayede iki yöntem karşılaştırılacak.
Burada bir bilimsel çalışmaya da olanak sağlayacağız. Arazinin bir kısmını da biz geleneksel yöntemle, traktörle, pülverizatörle ilaçlama yapacağız ve böylece de hasada kadar olan süreçte buradaki ot gelişimini de inceleyerek aynı zamanda otların öldürülme durumlarını ve bunların gelişme durumlarını da bilimsel olarak da gözlemleyeceğiz.
İlk kez drone kullanılarak yapılan bu ilaçlamada hem teknolojik yenilikler gösterildi hem de avantajları anlatılarak öğrenciler bilgilendirildi.